Sevgili izleyicilerimiz, huzurlu ve güvenli seyahatin Avusturya'daki adresi Akin Travel Marti Reisen şubelerinin 10. Viyana şubesindeyiz. Leibnizgasse 3 numaradayız. Köylü pazarının içerisinde burası. Yanımızda Sinan Atalan var. Önümüzde Güneydoğu Anadolu turu var 6. ayın 5'inde. Yazdan sonra daha onlarca turlar var. Yaz uçuşlarıyla alakalı erken rezervasyon avantajlarından her zaman bahsediyoruz. Özellikle tatil paketlerinde mutlaka ama mutlaka Akin Travel Marti Reisen'le bir istişare yapın, planlamanızı birlikte yapın. Mutlaka karlı çıkan siz olacaksınız. Bunun yanında Martigo'dan ve Avusturya Cenaze Fonu'ndan da bahsedeceğiz. Sinan kardeşim, önümüzde çok güzel bir Güneydoğu Anadolu turu var. Bundan bahsedelim kardeşim.
Öncelikle şubemize hoş geldin Ahmet abi. Turlarımız tabii ki devam etmekte. Önümüzde şu an Güneydoğu Anadolu turumuz var. Bir hafta her şey dahil 7 gece konaklamalı, uçağı, sabah öğle akşam yemeği bizden olmak kaydıyla rehberli kültür turlarımız mevcut. Bu turumuzun kişi başı fiyatı 849 eurodur ve her şey dahildir. Detaylı bilgi için bizleri 01 236 60 60 numaralı telefondan arayabilir ya da aynı numaradan WhatsApp üzeri ulaşabilirsiniz. Yine sosyal medya hesaplarımızdan bize 7 gün 24 saat boyunca her türlü soruyu sorabilirsiniz.
Peki Sinan kardeşim, yaz uçuşlarından bahsedelim. Malum bu sezon fiyatlar yüksek ama şu anda alanlar yine karlı değil mi?
Tabii ki ayrıca her sene olduğu gibi Ankara ve Kayseri'ye özel fiyatlarımız mevcut. Yine İstanbul'a, İzmir'e, Antalya'ya ve birçok ilimize özel fiyatla yerlerimizden almak için şubelerimize gelebilirsiniz ya da bizleri telefonla arayabilirsiniz.
Peki Martigo'dan bahsedelim. Avusturya'da sizler şubeler olarak hizmet veriyorsunuz ama Martigo'da 540'ın üzerinde uçak biletinin içerisinden en uygun fiyata otomatik olarak online olarak müşteriye sunuyor. Avrupa'nın her yerinden Martigo üzerinden alışveriş yapabiliyorlar değil mi?
Şimdi Ahmet abi çok güzel bir noktaya değindin. Martigo deyince akan sular durur. Hem hizmet bakımından hem fiyat bakımından. Açık konuşmak gerekirse Martigo şubelerimizden çok daha uygun fiyatta. Çünkü orada tüm işlemi müşterilerimiz yaptığı için işlem ücreti ödemiyorlar. Satış sonrası hizmette de şubeden alınmış biletle martigo.com'dan alınmış bilet arasında hiçbir fark yok. Yani siz güvenle martigo.com'dan biletinizi alabilir. Daha sonrasında herhangi bir desteğe ihtiyacınız olursa şubelerimize başvurabilirsiniz.
Sevgili izleyicilerimiz, Sinan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Almanya, Hollanda, Fransa, Belçika, İtalya, İsviçre, İngiltere, Norveç, Türkiye, Avusturya geneli www.martigo.com'dan bilet aldığınız gibi tatil paketi ve araç kiralama hizmeti de alabilirsiniz. Çok yakında karayolu ile gidecekler için de Macaristan, Avusturya, Bulgaristan Vignettesini de, otoban Vignettesini de güvenerek martigo.com'dan alabileceksiniz. Şimdi birçok sayfalara güvenemiyoruz.
Çoğu vatandaşımız Vignette alıyor ama sahte sayfalardan alıyor, mağdur oluyor. O yüzden martigo.com'dan Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan otoban vignetlerinde çok yakında alabileceksiniz. Uçak biletlerinizi, tatil paketlerinizi güvenerek alabilirsiniz. Bir sorun çıktığında da aşağıdaki telefon numarasından Marti Reisen ve Akın Travel'a ulaşabilirsiniz. Yine bunun yanı sıra Akın Travel Marti Reisen işbirliğiyle kurulan Avusturya Cenaze Fonu var biliyorsunuz. Geçen haftalarda ben her zaman söylüyorum, kayıt ücreti yok diyorum. Kayıt ücreti yok. Belli bir sınır yaşa kadar. Şu anda evine Erlakşahin gelenler, yeni kayıt yaptıranlar, evine Erlakşahin geliyor da kontostan para kesiliyor. Bunu kayıt ücreti zannediyorlar. Hayır, değil. Kişi başı 10 euro katkı payı var. Bir evde 5 kişiyseniz 50 euro her yıl senede bir defa katkı payı kesilir. Yani siz kayıt olduktan sonra kontonuzdan kesilen bu para kayıt ücreti değil. Evde kaç kişiyseniz, kaç kişiye kayıt yaptırdıysanız kişi başı 10 eurodan o kesilen para bir yıl boyunca ödeyeceğiniz tek paradır. O yüzden kayıt parasıyla katkı payını karıştırmayalım sevgili dostlar. Kişi başı sadece 10 euro ödeyip Avusturya Cenaze Fonu'na kayıt olabiliyorsunuz. Cenaze vuku bulduğunda, bir yakınınız vefat ettiğinde eğer cenaze fonuna kayıtlıysa Avusturya'daki resmi işler, dini hizmetler ve nakledileceği yere kadar, defnedileceği yere kadar bir refakatçi eşliğinde gönderiliyor. Yine kayıt olmak için www.avusturyacenazefonu.at ya da Akın Travel Marti Reisen şubelerinden de bir dakika içerisinde kayıt olabilirsiniz. Sinan kardeşime çok teşekkür ediyorum. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Dur! Şimdi al, sen de ucuza uç. Corendon, Sun Express, Türk Hava Yolları, Pegasus ile en uygun fiyatlar sadece martigo.com'da. Durma, hemen uçuş ara.
Martigo.com. Uç uçabildiğince.